Kıbrıs'ın fethini incelediğimiz bu serinin ilk bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler. Kıbrıs adası bu dönemde Venedik hakimiyetindeydi. İtalyan devletlerinden biri olan Venedik Devleti büyük ölçüde ticaretten para kazanmaktaydı. Bu sebepten Kıbrıs adası Venedik Devleti için önemli bir bölgeydi. Ürünlerin aktarılması, ticaret rotalarının korunması, alım satım işleri, gemilerin tamiratı ve konaklamaları bu adalar üzerinden yapılıyordu. Her ne kadar coğrafi keşifler nedeniyle Akdeniz ticareti zayıflamış olsa da Akdeniz hala aktif ticaretin yapıldığı bir alandı. Ayrıca korsanlar Türk sahillerine yaptıkları akınlar sonrası bu adaya dönüyor, ganimetlerini satıyorlardı. Diğer yandan Osmanlı İmparatorluğu da bölgede epey güç sahibiydi. Bu yüzden Kıbrıs adasından haraç alınıyordu. 30 yıl gibi uzun bir süre boyunca bu iki devlet barış içinde yaşamışlardı. Ancak Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatı sonrası tahta geçen 2. Selim bu durumu değiştirecekti. Sarı Selim, Kıbrıs'ın Venedik hakimiyetinde olmasından epey rahatsızdı. Adayı alarak gücünü kanıtlama isteği de mevcuttu. Ancak kendisinin Kıbrıs üzerinde uzun bir süredir fetih planları vardı. Bu planları Amasya'da şehzadelik dönemine kadar uzanmaktadır. Amasya'da bulunduğu sıralarda Mısır'dan şeker, pirinç ve çeşitli gıda maddeleri almak üzere adamlarını yollamıştı. Dönüş yolundaysa büyük bir fırtına çıkmış, Selim'in adamları ağırlıklarıyla birlikte Kıbrıs adasına sığınmışlardı. Ancak Venedik Devleti tarafından yakalandılar ve eşyalarına el konuldu. Selim ise barış zamanında gerçekleşen bu olaya çok sinirlenmiş, bunların iadesi sırasında da türlü zorluklarla karşılaşılmıştı. İşte bu dönemde Selim Kıbrıs adası üzerinde fetih planları yapmaya başlamıştır. Amasya'da bulunan Rumlardan bilgiler edinmeye, Kıbrıs'ın tahkimatı ve askeri durumunu öğrenmeye çalışmıştı. Bazı batılı kaynaklarda ise Selim'in Kıbrıs şaraplarına olan ilgisi adanın fethine sebep olarak gösterilmiştir. Başka bir söylenti ise Selim'in yakın dostu ve sırdaşı olan Yahudi Yasef Nasi tarafından adanın fethine teşvik edildiğidir. Ancak fetih sonrası Yasef Nasi adada herhangi bir göreve getirilmediğinden bu durumun abartılı bir söylem olduğu düşünülebilir.
Kıbrıs'ın fethinin tartışıldığı bu günlerde Sokollu Mehmet seferin yapılmaması gerektiğini söylüyordu. Bu görüşünü Avusturya sınırındaki anlaşmazlıkları, Yemen'de baş gösteren sorunları, olası bir Haçlı ittifakını ve seferin çok masraflı olacağını da ekleyerek destekliyordu. Tüm bunlara ek olarak Sokollu konumunu da korumak amacındaydı. Kıbrıs adasından gelen zafer sonrasında konumu tehlikeye düşebilir, yerine başkaları atanabilirdi. Diğer yandan Lala Mustafa Paşa seferin yapılmasını destekliyordu. Sokollu ile hasmane bir ilişkisi vardı. Eğer bu sefer sırasında başarı gösterebilirse kendisine sadaret yolu açılabilirdi. Piyale Paşa da Lala Mustafa Paşa ile benzer fikirlere sahipti. Ayrıca denizci olması nedeniyle adanın fethedilmesinin neden önemli olduğunu biliyordu. Kıbrıs'a sefer yapılmasını destekleyen bir başka kişi de Şeyhülislam Ebu Suud Efendi olmuştur. Ebu Suud Efendi Kıbrıs adasının hac yolunda olan Müslümanlar için büyük bir tehlike olduğunu öne sürüyordu. Anadolu ve Avrupa'dan yola çıkan hac yolcuları için en kısa yol deniz yoluydu. Ancak Kıbrıs adasında barınan korsanlar bu gemilere sürekli saldırılar düzenliyor ve Müslümanları katlederek hazinelerini çalıyorlardı. Tüm bunları değerlendiren padişah Kıbrıs adasının alınmasına karar vermişti. Böylece Kıbrıs seferi için gerekli adımlar atılmaya başlandı. Bir yandan savaş hazırlıkları yapılırken diğer yandan diplomatik atılımlar devam etmekteydi. Bu süreçte önce Ebu Suud Efendi'den sefer için fetva alınmış, daha sonra ise Venedik Devleti'ne elçiler gönderilmiştir. Bu elçilerden ilki olan Mahmud Bey, Venedik Devleti ile yaptığı görüşmelerde Dalmaçya kıyılarına yapılan saldırıların ve Kıbrıs çevresi topraklarda Müslüman halka yapılan yağma ve katliamların durdurulmasını istemişti. Ancak bu dönemlerde meydana gelen Saint Markos yangını Osmanlıların bir kundaklama operasyonu olarak yorumlanmıştı. Bu sebepten Osmanlı elçisinin talebi reddedildi. Aynı dönemlerde Sokollu da diplomatik görüşmeler yapıyordu. Özellikle İstanbul'da bulunan Venedik elçisiyle sık sık görüşüyorlardı. Bu görüşmelerde Sokollu, adanın Venedik'ten bir hayli uzakta olduğunu, iki taraf arasında gerginlik yaratmaya değmeyeceğini söylemiştir. Ayrıca adanın Osmanlı toprakları ile çevrili olduğunu belirtmiştir. Buna karşılık Venedik elçisi Antoni Barbaro adanın bir Hristiyan adası olduğunu söyleyerek karşı çıkmıştır. Mahmut Bey'in elçi olarak gönderilmesinden 6 ay sonra Osmanlı tarafından bir elçi daha gönderildi. Venedik devletine varan elçi Kubat Çavuş, Dalmaçya'da yapılan saldırılardan, Müslümanlara uygulanan işkencelerden ve katliamlardan bahsetti. Özellikle Doğu Akdeniz'de bu katliamların sorumlusu olan korsanların her seferinde Kıbrıs adasına sığındıklarını, böylece katliamların devam ettiğinden yakındı. Bu şikayetlerinden sonra Kıbrıs adasının Osmanlı Devleti'ne teslim edilmesini talep etti. Bu talep sonucunda Venedik Senatosu'nda bir oylama yapıldı. Adayı vermek istemeyen kesim dini duyguları, ticaretten gelen parayı ve itibar gibi sebepleri öne sürmüşlerdir. Diğer yanda adayı verme taraftarı olan grup Dalmaçya ve Arnavutluk'ta bir denge oluşturmak gerektiğini, adanın ticari imtiyazlar alınarak veya ciddi bir miktar para alınarak Türklere satılmasını savundular. Sonuç itibariyle oylama yapıldı ve 220 senatörün 199'u adayı vermeyi reddetti. Osmanlı tarafı bu süreçte sık sık adayı yokluyordu. Böylece ada hakkında daha fazla bilgi ediniyorlardı.
Kıbrıs halkı büyük çoğunluğuyla Yunan Ortodokslarındandılar. Ancak Katolik yöneticiler tarafından yönetildiklerinden baskılara ve ağır bir vergilendirme sistemine tabi tutuluyorlardı. Bu yüzden bunalan halk içerisinde Osmanlı yönetimini isteyen geniş bir grup vardı. Öyle ki ada halkı tarafından Mersin Bey'ine, oradan da Sarı Selim'e gönderilen bir mektupta İslam'ı istediklerini belirtiyor, Osmanlı'yı bölgeye davet ediyorlardı. Buna karşılık olarak gönderilen mektuplarda Türk kuvvetleri adaya vardığında onlara destek olmaları isteniyor, fetihten sonra kendilerine ve mallarına dokunulmayacağı garanti ediliyordu. Diğer yandan da Venedikliler ile birlik olurlarsa kendilerine merhamet gösterilmeyeceği söyleniyordu. Savaşın ufukta belirdiği bu dönemde iki taraf da diğerini caydırmaya çalışıyordu. Bu amaç doğrultusunda Türk tarafı Fransa'ya mesajlar göndermiş, Osmanlı Devleti içerisindeki pek çok bölgede Venedikli tüccarlar tutuklanmıştı. Bu olay ekonomik gücünü ticaretten alan Venedik Devleti için ağır bir darbeydi. Diğer yandan Venedik Devleti de savaşı Hristiyanlığa yapılan bir saldırı olarak göstermeye çalışıyordu. Bu süreçte başta Papalık olmak üzere pek çok Avrupa devletine mesajlar gönderilmiş, destek istenmişti. Bu yardım çağrısına Papalık, İspanya ve Malta olumlu yanıtlar vermiştir. İspanya kralı olan 2. Filip başlarda bu ittifaka katılmak istememişti. Ancak Papalık tarafından gönderilen bir din adamı Kıbrıs'ın Katolikler için bir ön savunma hattı olduğunu söyleyerek kralı ikna etmişti. Venedik Devleti batıdan destek istemekle kalmamış, doğuda bulunan Safevilere de destek taleplerini göndermişlerdi. Ancak bu talepleri Safevilerce reddedildi. Venedik ile Osmanlı arasında muhtemel savaş bölgeleri Dalmaçya ve Akdeniz adalarıydı. Bu yüzden Venedik Devleti bu bölgeleri güçlendirmeye çalışıyordu. Bu amaç doğrultusunda önce Kıbrıs adasında bulunan Mağusa'ya, sonrasında da Dalmaçya bölgesine asker gönderilmişti. Artık savaş çanları gür bir şekilde çalıyordu. Kıbrıs için harp vaktiydi. Bu video hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoya dek görüşürüz.